bir Aralık'ta ticari araçlar için zorunlu kış lastiği uygulaması başlıyor. İşini son güne bırakanlar oto tamircileri akın etti. Yoğunluk yaşandı haliyle. Peki araçların kışa hazır olması için yalnızca lastik değişimi yeterli mi? Ayrıntılara bakalım şimdi.
Zorunlu kış lastiği uygulaması başlıyor. Oto tamircilerde son gün yoğunluğu var.
Her yıl olduğu gibi bu senede bir Aralık tarihinden itibaren ticari araçlar için trafikte kış lastiği zorunluluğu geliyor. bir Aralık tarihinden sonra trafiğe kış lastiğinizi takmadan çıktığınız takdirde cezası bin yüz elli iki lira.
Amaç yalnızca cezadan kaçmak değil, kış lastiği trafikte hayati önem taşıyor.
Kış lastiği takmanız sizin sevdiklerinizin ve malınızın güvenliği için elzem bir şey tabii ki. Yani bu lastiğe vermediğiniz parayı başınıza bir şey geldiğinde kaza olarak size geri dönecek ve cebinizden daha çok para çıkacak doğal olarak.
Bugün lastik değişiminde son gün, yarından itibaren cezai işlem uygulanacak. Bu nedenle oto tamircilerin mesaisi de yoğun. Sabahın erken saatlerinden beri lastik değişimi yapılıyor.
Kışlık lastik taktırmaya geldim buraya.
Lastikçideyiz. Arabamızın lastiğini değiştireceğiz. Kar lastiği takacağız.
Lastikler takıp takılmadıkları için kontrol etmesi için mi?
E, kışa hazırlık yapıyoruz.
Evet, kışa hazırlık yapıyoruz.
Her kış olduğu gibi bu senede akıllarda kış lastiği ile alakalı bazı sorular var. Yanımızda ustamız, soruları ona yönelteceğiz. Ustam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle soralım, kış lastiği seçerken, kış lastiği alırken nelere dikkat edilmeli?
Kış lastiği alırken en çok dikkat edeceğimiz şey lastiğin üzerinde kış lastiği sembolünün olup olmadığı.
Hemen gösterelim mi?
Ve tabii bakalım birlikte. Şu işaret bizim kar lastiği alıp almadığımızı gösteren işarettir. Ee, üçgenin içindeki kar lastiği sembolü. Kış lastiğinin özelliği yedi derecenin altındaki hava sıcaklıklarında donmaması.
Akıllarda bir soru daha var. Bu da bu seneki lastik fiyatları. Kış lastiği fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Yani en ufak lastiklerden başlarsak dokuz yüz lira ile iki bin beş yüz lira arasında değişiyor.
Lastik değişiminin yanı sıra aracın da kışa hazırlanması gerekiyor. Antifriz, akü ve motor bakımı, cam suları kontrol edilmesi gerekenler arasında.
Bakımlarımızı yaptırmamız lazım. Ee, silecek sularımızı, motor sularımızı devamlı kontrol etmemiz lazım. Antifrizi, e, silecek suyumuza antifrizi suyu kesin eksik etmememiz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.